Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de yeni bir video ile karşınızdayım. Ve bakıyorum da hiç yorum yazmıyorsunuz. Ve siz hiç like ya da bir şey görmüyorum. Abone. Aslında abonelerim var biraz. Onlara her zaman teşekkür ediyorum. Ve evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçelim. Ve yeni bir güncellemeyle, yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Pet güncellemesi ve pet sezonu başladı. Arkadaşlar çok güzel şeyler geldi. Yani inanamayacaksınız. Şimdi açılsın bakalım. Bir de arkadaşlar size P K X ile ilgili bir bilgi vereyim. P K X D'de şimdi mesela şurada hani yazılar yazıyor mesela böyle uzayıp kısa. Şöyle All Game Steps Friends yazdığımda demek oluyor ki açılacak. Hemen açılacak. <laughs> Evet arkadaşlar, işte bu benim. Bakın neler gelmiş. Siyah ve tek boynuzlu dost. Bu sadık dost geri döndü. Biz de hem senin hem de onun için temalı kıyafetler hazırlayalım dedik. Zırhlı sadık dostlar mı? Zırh giyebilen yeni sadık dostlara merhaba de. Belki de bun, bunlara robot demeli. Tabii kendine de, de kendine de uyumlu bir zırh seçmeyi unutma. iki bin yirmi üç Sadık Dost sezonu. Sadık Dost Sadık Dost seven, sevenlerin favori etkinliği geri döndü. Dost Dost yuvalarını aç ve sadık dostları birleştir ve eğlenmene, eğlenmene bak. Bakın böyle bir sürü sadık dost var. Petran. Yeni mi yeni mini mini ay okuyamadım. Yeni mi, mi yeni mini mini bir oyun sadık dostlarını binerek rekabet edebileceğin bu çılgın yarışa hazır mısın? Daha iyi pil, daha çok X D P. Bu etkinlik için premium pil daha da iyi hale getirildi. Böylece sadık dostlarını birleştirdiğinde ne istersen yüzde yüz ihtimalle senin olacak. Ayrıca tüm mini oyunlarda sadık dostların için iki kat X D P kazanacaksın.
Aa, arkadaşlar pardon, çıktı. Hemen geri geleceğiz. Durun. Nerede? Ve bu muydu? Hayır değil. Nerede ya? Arkadaşlar hangisiydi? Ha, buydu. Evet, ihtimalle senin olacak. Ayrıca tüm mini oyunlarda sadık dostların için iki kat X D P kazanacaksın. Artık Gitik G Grilltik'te kendine has bir sadık do-, sadık savaşçı dostu var. Zırhı uçarak ve Filchker yetmiyormuş gibi. Şimdi de bu sadık dostuyla herkesi korkudan tir tir titrecek, tir tir titrecek. Kışa özel sadık dostlar, ejderha ve mantikor sevenlerim müjde. Kışa özel sadık dostlara ve kıyafetler geri döndü. Bakalım neler varmış. Mavi kirpi paketi gelmiş ama o gerçek paralı olduğu için alamıyoruz. Bakın arkadaşlar, bunlar gelmiş Viking görünümü, kış aksesuarları. Bakalım, bakın az önce dediğimiz alevli ejderhaymış adı. üç yüz yirmi elmas. Bu da gerçek paralı bir uçak. Aa, arkadaşlar benim en sevdiğim kızın şeyi gelmiş, bakın. Bakın ben bu kızı çok seviyorum arkadaşlar. Böyle toplu paket olarak yüz altmış T L diyor. Bence siz bunu alın. Çantası, kulaklığı, ayakkabıları, saçı, eldiveni, şortu, eteği, kıyafeti, başka bir diğer tişörtü, tableti ve diğer tabletiyle beraber X D, I P K X D'ye geri döndü. Bakın su kaplanı gücü ve Çin Ejderha Festivali gücü. Ben bunu aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi hemen gösteririm. Bakın ya arkadaşlar, benim en sevdiğim buydu ama gelmemişti. O yüzden alamadım ya. Çok üzgünüm. Neyse. Bizim modumuzu bozmayalım. Bakın. Bunların hepsi binek hay- hayvanlar. Bakın. Binek. Mavi kirpi binek. Uçan dino binek. Triceratops binek. Buz ejderhası binek. Kara ejderha binek. Ateş ejderhası binek. Akolost mu? Akolostus neyse. Herhangi şey işte. Sadık dost binek. Kapibara binek. Su tavşanı binek. Evcil hayvan pony binek. Yani buradakilerin hepsi binek arkadaşlar.
A, a, a. İnanamıyorum. Admin'in ve Nimda'nın şeyi gelmiş. İnanamıyorum. Çok güzel arkadaşlar. Ben bu pet sezonunu en çok ben bu pet sezonunu seviyorum. Bir de şu yer çekimi ve şu şeylerin sezonu, şu su kaplanı şeyin sezonu. Bakın arkadaşlar. Ay çıktım. Bak hani demişti ya. Neon Doğan. Neon zırh. Neon yelken kanat. Yani bunlar çok güzel şeyler arkadaşlar. Yani <laughs> almanızı tavsiye ederim. Bakın. Ve kedi paketi. Kurşun geçirmez kedi. Bu da binek biliyor musunuz? Hatta güçleri de yok aslında. Ama bu zırhın güçleri var arkadaşlar. Aa arkadaşlar bunu hatırlıyor musunuz bu güncellemeyi? Ben hatırlıyorum. Bu çok güzel bir güncelleme. Bakın arkadaşlar. Bakın çok güzel. Sardı davulu. Beni partiye götür bisikletime. Pembe parıltılı uçan kaykay mı? Pembe makav mı? Super Juice. Pegasus Juice. Ay. Super Juice'un stüdyosu. Super Juice. Ay bir şey anlamadım ya. Bakın bu da mavi makav şeyi. Kan karakarayı sallamak lazım. Parti yolu kaykay. Mavi parıltılı uçan kaykay. Mavi makav. Bakın arkadaşlar, bakın iksirler. Şu sadık dost iksirini alalım mı arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Aslında arkadaşlar bu e, iksirlerin hepsini deneyip ben denedim diye yorumlara yazsın. Yorum onlara bir sürü yorumlarına kalp koyacağım arkadaşlar. Her kalp. Bakalım kim daha çok kalp kazanacak diye bir yarışma düzenledim bugün. Yarışma başlasın. Bakın arkadaşlar nasılım? He, nasılım nasılım nasılım? Bakın şimdi gidip biraz gezelim ve bu güncellemenin nasıl olduğuna bakalım. Gelin gidelim. Koş koş koş. Benim aracım yok mu bu arada? Puf puf. Ana aracım varmış ya benim. Hadi o zaman gidelim. Aa, arkadaşlar bakın yeni bir mini oyun gelmiş sanırım.
Ne işe yarıyor? Ay! Korktum. Ay. Yavaş hop. Çok iyiydim arkadaşlar. Bindiği yeri bitirdim ve zıplıyoruz. Aa! Zıplayamıyoruz arkadaşlar. Ve gidiyoruz. Arkadaşlar bu şeyin bu şeyin en tepesini merak ediyorsanız hiç merak etmeyin. Bir koyun üzerine çıkıyorsunuz ve bu kadar. Orada sadece sizin ne kadar hızlı olduğunuz falan filan yazıyor. Gelin gidelim. Aa bakın orada bir şey var. Arkadaşlar acaba şu okuduğumuz Petran o olabilir mi? Evet arkadaşlar o ve hadi Petran'a girelim ve giremedik. Atımız gelmiyor. Gel kucağıma. Kucağıma gel. Hop. Tamam. Şimdi bu oyunla beraber oynayacağız. Ben bu oyunu hiç oynamadım. Aslında bir kere oynamıştım ve kullanım dışıymış. Aa, arkadaşlar aslında Petran Krazran gibi olduğu için Petran Krazran olduğu Krazran gibi olduğu için ee, işte o yüzden Krazran gibi olduğu için yapabiliyorsunuz işte aynısı yani Krazran gidip hayvanınıza binek yaparız. Yani yap, hayvanınıza binin aynısı oluyor. Bakın size bir sürpriz kutunun yerini göstereceğim. Bakın orada. Bebek şeyimiz var mı? Bizim varsa hemen alalım. Bakalım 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 ve yokmuş arkadaşlar. Ne üzücü bir haber. Çok üzücü. Bir de arkadaşlar bunun içinden ne çıkıyor biliyor musun? Pet çıkıyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum ama böyle güzel pet çıkabilir. Bilmiyorum çünkü buradan aldığınız ya da şu pet çıkabilir. Şu pet, bu pet çıkabilir. Gelin Krazran'a gidelim. Arkadaşlar bu şeyi çok seviyorum ben. Krazran'dan sonra bir bakalım başka ne yapacağız. Gerçek boynuzlu at gelsene.
Tamam. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir ve sıfır arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Ve başladık diyelim. Hemen petimize binelim. Pet çalışmıyor. Ya neyse, işe yaramıyormuş. Dın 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 dın. Hı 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 hı. Arkadaşlar bir de hani demiştim ya, yarışma var bir tane, ona hazırlıyorum diye. Ha işte o yüzden işte o yüzden o yarışmayı acaba kim kazanacak çok merak ediyorum. Kazanana bir, yani bir sürü kalp toplayana hmm, bir sürü kalp toplayan. Aslında arkadaşlar bu yarışmanın ne kadar olduğunu söyleyecektim. Bu yarışmanın hızı ne biliyor musunuz? Benim kariyerimin sonuna kadar olacak arkadaşlar. Benim kariyerimin tam tamına sonuna kadar. Bu ne yapıyor ya? Benim kariyerimin tam tamına sonuna kadar olacak. Şimdi hepsine gününü göstereceğim. Hepsi kaçıp gidecek.
Evet arkadaşlar. Benim videom bu kadardı. O yüzden bütün beni izleyenlere, bütün izlemeyenlere de görüşürüz. Bay bay. Benim videom bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Ve sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.